Aa! Yayını kapattım yanlışlıkla ya. Allah'ım ya Rabbim. Yayını kapattım. <laughs> Allah. Aa, Clash Royale'de okulda şey veriyorlar. Clash Royale dersi veriyorlar ya.
Six, seven. Six, seven.
Canlı yayını niye kapattın ya? Şuraya bak. Yanlışlıkla şuraya elim değdi, kapattım ya. Aleykümselam Eylül. Bu arada arkadaşlar canlı yayını yanlışlıkla kapattım. Hani hep söyleyeceğim bunu. Yeni gelenler varsa tabii ki de. Hani şu an siz yeni geliyorsunuz. Oradan. Ne diyor? Ve bu ara yanlış kapat. Kapat. Mesela oh, havanın kokusu güzel. Ama tam oh, oğlum ne güzel nostalji nostalji geliyor bana. Mert Ski'de aşağı. <laughs> Adamda en azından iki yüz elli sekiz abone var, bende on iki tane var. Aga be. Sana abone olmaları için bir şey diyeceğim. Yani bir gönderi paylaşacağım yani. Hmm, hiçbir şey yazmayayım ya. Dur, dur, dur. Şu Derya Mutlu'ya edit yapacaktık biz. Hadi bakalım şu şuna edit yapacağız şimdi. B S Kart Çılgın Ultrası. İsmi unutmayın. B S Çılgın Kart Ultrası. Sındır. Eyvallah sen de kralsın kardeş. Canlıda daha uzun durmak isterdim ancak savaş animasyonu yapıyorum. Bu da size spoiler olsun. Wow, savaş animasyonu yapıyorsun demek öyle mi? Aa, vay. O iyi animasyonlar o zaman yani. Daş. Daş.
Oh. Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Evet, dur. Kapattım. Kapattım ama yanlışlıkla kapattım. Kapattım. Şöyle tekrar açacağım şimdi. Diyor. Şöyle bir hani çalıntı gibi olmasın da. Ya bir git şuradan amına koyayım ya. Reklamına sokacağım şimdi. Pıhoto, Pıhoto, Troll, Bacı. Ve başa koyacağım kişiyi de çok iyi biliyorum ya. Ne koysak acaba? <laughs> Allah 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 Allah, tam göstermeyeyim, tam göstermeyeyim, tam göstermeyeyim, tam göstermeyeyim, tam göstermeyeyim, tam göstermeyeyim, tam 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 göstermeyeyim. Neyse kimi koyak?